Buyurun beyefendi. Ben oturayım.
Ha, iyi akşamlar. Şöyle oturayım ben ya. Yok siz şunu şunu bir kapatabilirsen bir zahmet.
İyi akşamlar.
Biz yanlış burada komşular söyledi de yalnız yaşıyor dedi.
Teşekkür ederim. Ha, evet.
800 lira eee, bir maaşı varmış dedi.
Ha, bir şey yani yaşlılık maaşı var.
Dö- 400'ünü zaten kiraya veriyormuşsun.
Evet.
Geriye 400 lira kalıyor.
Yani
Elektrik su.
Ha, elektrik su.
700 işte 300 mü kalmış oldu işte elektrik su ç- zaten çocuğum da bir buçuk senedir çalışmıyordu.
Hı hı.
Bir çocuğun mu var yanında?
Ha, bir tane oğlum var 26 yaşında.
Bir, bir anne bir oğul birbirinize tutundunuz.
Evet.
Ha. Bu evi geldim buldun.
Evet aynı. Ben İstanbul'dan buraya taşındım. Ee, orada hastalıktan beri çıkamadım. Orada e, tavanımız yıkıldı. Orada büyük şehire başvuru yaptım. Oradan buraya göç yapmış oldum tekrar.
Anladım.
Hı.
E peki ablacığım sen <clears throat> mesela ne gibi ihtiyacın var?
Yani vallahi e, ne gibi ihtiyacım benim sadece.
Bu erzak, erzak kuru gıda ihtiyacın var mı?
E, siz bilirsiniz ya benim yani işte para gibi daha çok ihtiyacım olan şey yani.
Para olayı bizde pek olmuyor da yalnız evdeki ihtiyaçlara göre mesela evde ne eksikse onları tamamlamaya çalışıyor.
Ya, erzak biliyorum evet.
Bizim sayfamız var. Sayfamıza atıyoruz. Böyle oradan e, izliyorlar, bakıyorlar. Ben şunu vereyim, o diyor ben bunu vereyim, ben şöyle yardım edeyim diyor falan. Para işi biraz zor yani sıkıntı olabiliyor.
Evet.
Ha biz sen şimdi tesadüf ekmek dağıtıyorduk. Bu komşu söyledi bize.
Ha, benim kankim var, arkadaşım.
He dedi böyle böyle bir bayan var deyince o da bizi tanımıyor. O da tesadüf söyledi aslında. Ya sen biliyor muydun bizim sayfa falan olduğunu?
Hı.
Yok o da bilmiyordu. Biz de öyle tek yaşıyor deyince dedim Meral'e dedim gir içeri gir bir bak dedim ablamız kimmiş neymiş.
Ha işte bir oğlumdan bir ben yani.
Şimdi senin adresini alacağız. Bir de bizim Hal Kavşağı'nda derneğimiz var.
Ben biliyorum.
Tanıdınız mı?
Oraya geldim konuştum.
Geldin mi sen?
Şey ışıklara şey gitmeden değil mi yazıyor böyle. Orası mı acaba?
He.
O yüzden hava döner yani isim yabancı gelmedi bana.
Ama kayıt olmadım. Ben hatta orada bir kapalı bir bayan vardı.
He.
Ondan ben konuştum. Dedim böyle böyle dedim. Gel Rabişim hoş geldin canım. Ondan dedim ki böyle böyle dedim.
Şimdi biz ş- şöyle yapacağız. Şimdi senin adresini adresini telefonunu alacağız. Sen i- ihtiyacın olduğu zaman bir dahakine oraya yine geleceksin, <coughs> geleceksin sen. Bizim de elimizde he.
Halk akşam şey değil mi? Ben bir sefer geçen özür diliyorum. Lafınızı kesmek istemiyorum. Çok özür diliyorum. Geçen sene değil evvelki sene bir 50 milyonluk ben oradan yardım aldım. Ha şimdi ben de şimdi jeton düştü.
Yok o yanlışınız var.
Tamam o kavşakta o e, oduncular falan var. Orası değil mi sizin?
Yok yok.
Yok yok o başka yer orası.
Ha.
Siz biliyor musunuz bizim yerimizi?
Şu şeyin üstü.
Caddede var bir tane.
Caddenin üzerinde.
He.
He, o, değil, orada değil mi?
Ee,